Dünyanın çivisinin maalesef biraz daha çıktığı şu günlerde yeni bir yıla başlarken birtakım anlayış kelimeleri NerdenGeliyo? Arkadaşlar, takvime ve zamana dair kelimelerin nereden geliyor'nun özel ilgi alanlarından olduğunu fark etmişsinizdir. Gün isimleri, ay isimleri, özel gün isimleri, çünkü bunlar topluma, geçmişe, medeniyete dair acayip ilginç bilgiler barındırıyor. Mesela yıllardır yılın bu döneminde paylaştığım Noel NerdenGeliyo, yılbaşı nedir, bu ikisinin farkı nedir gibi içeriklerin gitgide her yıl daha fazla kutuplaşmış tepkiler aldığını üzülerek gözlemliyorum. Arkadaşlar, yine yıllardır paylaştığım Ramazan NerdenGeliyo, oruç NerdenGeliyo, bayram, kurban NerdenGeliyo gibi kelimeler sizi zorla Müslüman yapamayacağı gibi Noel'in nereden geldiğini öğrenmek, etimolojisini öğrenmek sizi Hristiyan yapmaz. Yapmaz ama ötekinin nereden geldiğini, bizimle ne gibi farkları, benzerlikleri olduğunu anlamamızı haliyle daha hoşgörülü olmamızı sağlayabilir. Hoşgörü sizce de güzel bir kelime değil mi? Başındaki hoş Farsçadan geliyor ve aslında güzel, memnun eden anlamında. Görü de görmekten geliyor. Yani bir şeyin içindeki güzeli görmek, ona baktığında onu hoş görmek. Yok ben öyle hoş moş göremem diyorsanız tolere edebilir, tolerans gösterebilirsiniz. Çünkü Fransızcadan aldığımız bu kelimenin içindeki tol de aslında kalkma, kaldırma fikrini veriyor. Ne tesadüftür ki güzelim vatanımız eşsiz Anadolu'nun ismi de yine yukarı kalkma fikrinden Yunanca Anatolia kelimesinden geliyor. Çünkü burası güneşin doğduğu yer, doğu diyarı. Ben öyle tolere edemem, kaldıramam diyorsanız tahammül edebilirsiniz. Yani taşıyabilirsiniz. Zira Arapçadan aldığımız bu kelimede çocuğunu taşıyan hamile ile, kart hamiliyle ya da meslek olarak yük taşıyan hamalla kökteş. Yok ben de öyle tahammül de kalmadı diyorsanız öz Türkçe olarak katlanabilirsiniz. Yani bir şeyin üzerine koyulan, katılan o katı katladığımızda iki kat oluyor ve aslında bütünlüğünü bozmadan daha kuvvetli ve kalın oluyor. Öte yandan yeterince esnek olmayan da katlanamayıp kırılıyor. Dünyadaki halkların, ailelerin, bireylerin gitgide parçalanarak, bölünerek, yalnızlaşarak maalesef aslında otoritenin ekmeğine yağ sürdüğü şu dönemde güzelim ülkemizin kıymetini bilmemiz ve dilimize tüm zenginlikleriyle ve birbirimize tüm haklarımızla sahip çıkmamız dileğiyle umarım bu yıl geçen yıldan bu anlamda daha iyi bir yıl olur.